E, proje geçen sene aktif olarak sahada uygulanmaya başladı. Çocuklarla eğitim faaliyetleri yürütmekteyiz. Bizim buradaki en temel hedefimiz çocukların tarlada değil, e, okullarda olması. Yaz dönemlerinde ve kış dönemlerinde eğitim faaliyetlerimiz yürütülmektedir ve on altı ilde bu çalışmalar yapılmaktadır. Kış dönemlerinde biz çocuklarımızın tespitlerini yapıyoruz ve daimi ikamet adreslerinde çocuklarımıza halk eğitim modülleri üzerinden e, farklı kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde çocuklarla sosyal, akademik ve kültürel anlamda eğitimler yapıyoruz. O çocuklar hasat bölgelerine geldiği zaman aynı şekilde aile kayıtları alınıyor geçici yerleşim yerlerinden ve bu çocuklar sabah okula gelip akşam e, akşama kadar eğitimleri devam ediyor. E, Eskişehir sahası özelinde Alpu, Mahmudiye, Çifteler ve Seyitgazi ilçelerinde altı yüz elli çocukla eğitim faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. on sekiz Temmuz'da dört ilçemizde de eğitim faaliyetlerimiz başladı ve eğitim faaliyetleri iki Eylül'e kadar devam edecektir. Ailelere de genel aile eğitimleri, iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri yaparak ailelerimizi bilinçlendiriyor olacağız.
Gençlik merkezine gelme imkanı bulamayan, fırsatı yakalayamayan uzak bölgedeki mevsimlik tarım işçileri olur, kenar mahalledeki e, çocuklar olur. Biz Merkezim Her Yerde projesi kapsamında gönüllü üniversite öğrencilerimizle birlikte bu sosyal kültürel faaliyetlerimizi çocuklarımızın ayağına getiriyoruz. Mesela buraya geldik, on dört on beş farklı istasyon kurduk biz. Halat çekme, çuval yarışı, yüz boyama, palyaço ekibi, geleneksel çocuk oyunları, diğer yandan tanışma oyunları gibi etkinliklerle gençlerimizle bir e, güzel vakit geçirmeye çalışıyoruz. Tabii burada insan kaynağını yine gönüllü gençler yapıyor, üniversite öğrencilerimiz. Biz onlardan bir havuz oluşturuyoruz ve etkinliklerimizi bu şekilde gençlerle birlikte yapıyoruz.
Çocuk sayımız iki yüz elli kişi. Gençlik merkezlerimizden gençlik liderlerimiz geldi ve bu çocukları bugün burada eğlendiriyorlar. Güzel, hoş vakit geçirmelerini sağlıyorlar. Mevsimlik işçi aile çocuklarımız tam bir eğitim alamıyorlar. Bu eğitimi tamamlayabilmeleri için e, normal okul zamanında almış oldukları eğitimi yazın burada öğretmenlerimiz tarafından veriliyor. Beden eğitimi konusundaki eksikliklerini de biz Gençlik Spor İlçe Müdürlükleri aracılığıyla tamamlıyoruz.